YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte haftanın ikinci kitabını yayınlıyoruz. Peki bu kitap ne? Hemen başlayalım. Genç Timaş'ın yine kitaplarından olan ve Charlie Sorosiaka'nın yazdığı Kedi Olarak Hayatım. Bu kitapta kedimiz normalde bir uzaylı. Uzaylılar normalde 300 yaşına geldiğinde dünyada bir canlının bedenine sahip olmak bir aylığına ve dünyada vakit geçirmek kazanıyor. Ama bu kedi arkadaşımız, yani uzaylı arkadaşımız insan olacağını yanlışlıkla kedi oluyor. Ve kedinin bir daha uzaya dönüşünü anlatıyor. Bakalım uzaya dönmeyi tercih edecek mi? Ya da bu macerada ona kimler yardım edecek? Bunu sadece bu kitabı okuyarak öğrenebiliriz. Kitabın tanıtımı bu kadar da fazla ayrıntısını vermek istemiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.